Şimdi kontağı çevirerek önce çalıştıracağız. Gaza basacaksın. Birazcık çevirdikten sonra gaza hafif basmalı, çalışacak.
Tamam.
Evet, tamam.
Yapıyorum.
Şimdi bir denem. Sinyali açık kaldı. Kapatalım. Şimdi bir denem. Önce ayağını debriyaja basıyorsun. Debriyajdan ayağını basıyorsun. Debriyajdan ayağını çektikten sonra yavaş yavaş kaldırıyorsun. Haydi bakalım. Deniyoruz bir denem. Haydi bakalım.
Tamam.
Hah.
Ya Rıza'm yapıyorum işte.
Yok ama ben dedim ki yavaşça çekeceksin dedim. Debriyajdan ayağını yavaşça çekeceksin, ondan sonra gaza basacaksın. Yapamıyorsun işte. Olmuyor.
Tamam Rıza'm tamam hadi yapacağım haydi.
Tamam. Hadi bir daha deniyoruz. Basıyorsun debriyaja.
Basıyorum.
Basıyorsun. Yavaşça çektikten sonra gaza basacaksın. Haydi bakalım.
Bastım Rıza'm.
Evet. Evet.
Ay. Ya Rıza'm sallanıyor bu.
Evet.
Durduk.
Evet. Şimdi durduk. Baştan alacağız. Baştan alacağım şimdi sana.
Tamam.
Hepsini baştan alacağız. Ne yapıyorduk? Debriyaja hemen çekmiyorsun ayağını.
Tamam.
Hemen çekmeyeceksin. Önce yavaş yavaş çekeceksin, gaza basacaksın. Anladın mı?
Tamam anladım Rıza'm.
Haydi bakalım.
Yapayım bak.
Bismillah de.
Bismillah.
Ha, haydi.
Bastım.
Evet. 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 Evet.
Rıza'm durdu bu.
Görebiliyorum durduğunu. Durdu. Çünkü yapamıyorsun. Olmadı. Ama debriyaja basmadan vites değiştiriyorsun bir tanem. Önce debriyaja bas, debriyaja. Bas, bastın debriyaja.
Bastım.
Vitesi de attık. Tamam. Şimdi debriyajdan ayağını kaldırdıktan sonra araba yavaş yavaş kalkacak. Haydi.
Ne oldu şimdi?
Debriyajdan ayağını çekmedin ki. Debriyajda hala ayağın. Ayağını debriyajdan çek, kalkacak bak şimdi.
Ya Rıza'm kaldırdım.
Kaldırdın mı?
Kaldırdım.
Kaldırmışsın. Niye kalkmadı? Bir daha. Bir daha. Bas debriyaja. Bas debriyaja. Bastın. Vitese taktım arabayı vitese. Şimdi kaldır ayağını debriyajdan, kalkacak. Niye kalkmıyor ya? Niye kalkmıyor ya? Bana bak. Yoksa arabanın şanzımanı mı bozduk ya?
Şanzıman mı? Rıza'm o ne?
O bir sonraki dersin konusu ama tabii bir sonraki dersimiz olabilirse Emel.
Ne diyeceğiz ya?
Tamam dur. Dur panik yapma. Sen in oradan bakayım. Ben bir bakayım niye kalkmayı bu araba ya. Kaldırırım ben onu, kalk. Bir daha deneyeceğiz bakalım. Bir daha deneyeceğiz. Olmuyor. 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 Yapacak bir şey yok. Birilerini bulacağız, ittireceğiz arabayı. Yapacak bir şey yok.
Rıza'm ben yardım edeyim sana.
Hayır, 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 hayır. Olmaz. Asla, asla. Sen hiçbir şeye karışma. Sen burada bekle, hiçbir şeye de dokunma. Tamam mı bir tanem?
Niye bozuldu ki bu araba şimdi?
Şanzımanını dağıttın, ondan bozuldu.
Ben mi dağıttım?
Ben mi dağıttım? Ben mi dağıttım? Sen dağıttın, ben mi dağıttım? Ahmet'e ne diyeceğiz, niye hesap vereceğiz bilmiyorum.
Ya Rıza'm nasıl dağıttım o şeyi ben de anlamadım ki.
Şanzıman, şanzıman.
Neydi şanzıman mı ne işte ya?
Ben de anlamadım. Nasıl dağıtabildim bu şanzımanı ben de anlamadım. Anlayamıyorum. Burada bekle, hiçbir şeye dokunma. Tamam bir tane. Sıkma canını, sakin ol. Panik yok, ben buradayım.
Hiçbir şeye dokunma.
Tamam tamam dokunmayın.
Aa, o Ahmet abinin arabası değil mi ya?
He o niye iterek getirdiler ki acaba?
Elinize sağlık.
Ay Rıza, arabayı bozduk ama ben çok eğlendim he.
Öyle mi? Eğlendin ha? Arabanın şanzımanını indirirken mi eğlendin bebeğim?
Rıza'm öncesinde eğlendim işte. Allah Allah, sonrasında zaten süremedik ki. Baksana ittire ittire geldik. Rıza'm çok masraf çıkar mı he?
Tutar tabii. Tutar hemen. Çok çıkar, çok çıkar. Şanzıman gitti.
Yapma Rıza.
Tamam üzme üzme. Kendini üzme. Belki de o kadar tutmaz. Hallederiz ya. Sıkıntı yok. Hadi sen eve git. Hadi bir tanem sen eve git. Akşam konuşuruz.
İyi hadi ben gideyim.